Tamam başla. Başla. Başlasana. Kayıt ediyor kayıt.
Adam demiş ki ya, avrat demiş ya, ben bundan sonra çalışmayacağım demiş. Boyacılık yapacağım demiş ya. Niye? Ya boyacılığıyla demiş ev geçinir mi? Avrat geçinir demiş. Avrat adam polismiş, sivil polis. Kılık kıyafet değiştirmiş. Halkın içinde böyle gezermiş işte, istihbarat falan davası.
Hı.
Ondan sonra çarşının diyor, ortasında diyor, böyle diyor, boya yapıyorum diyor. Bir tane diyor, cebellah gibi bir adam geldi diyor. Hadisi diyor. Bir yerde bir mal var, onu bir kaldırak hazine dedi diyor. Dedim ki diyor kardeş, ben boyacılık yapıyorum. Ben de çalışırım demiş ya. Azıcık da para demiş, üç beş kuruş vereceğim demiş. Tamam demiş ya. Adamı götür, adam gidiyor da hazineyi buluyorlar yani. Hazineyi buluyorlardır. Hazineyi kaldırmıyorlar. Gece kaldıracaklar. Adama diyor kardeş diyor bak beni diyor durumumu biliyor diyor falan yaptık davasında. Tamam kardeş diyor seni böyle diyor. Bu tabi emniyete var diyor ki böyle böyle şu saatte şeye gideceğiz hazineye alınaya haberini olsun diyor. Tabi bir de diyor adam diyor geldi ben evden aldım diyor. Gittik diyor hazineye kaldırdık diyor. Tam diyor şeye o zaman diyor şey varmıştı. Gazlı motorlar biliyor musun? Gazlı motorla diyor vardık diyor, orayı şey yaptık kaldırdık diyor, torbaya vurduk ya diyor. Tam diyor gideceğim şurada dediler ki diyor. İcazlık dediler. İcazlık deyince diyor şey yaptık diyor. Ben de şurada diyor. Şöyle bir tesis var diyor. Şöyle sigara içme bahanesinden gidiyorum diyor. Dedi ki dedi ki onlar bir hastalığı yok. Filan yere gidiyor. Siz oradan gelin dedi diyor. Tesis etmiyor da bir şey diyor. Şu ufak bir alet. Ulan ne yapak ne yapak dedi. Neyse dedim diyor. Bunlardan gittim diyor. Bir de diyor dağa çıkıyor diyor motorla diyor. Dedim ki diyor ya dağa çıkan tırmandık bir vardık diyor. Ya bir dur da diyor. Ufak döküm dedi. Şöyle gittim geriye diyor. Orada vardı diyor efendim. Filan yere gidiyor hemen abi orada kesin dedi. Vardık diyor oraya tam varana diyor ölümcüsü polisler çevirdi diyor. Polisler bizi bir yakaladı diyor.
Şimdi ben de nezaret attılar diyor. Hadi polis olduğumuzu kimse bilmiyor diyor. <coughs> Adama diyorlarmış ki, ya kardeş bu nasıl olur ya? Biz iz de atladık, yolu da değiştirdik, bu polis yapıcı nasıl buldu? Sen burada ne işin? Bardak ben dedim, ha boyatıl yapan bir ırgat amele gitsen, sen bir adamım demiş ya oğlum. Ne yaşıyor diyor, bunlar diyor, savcıya diyor, intikal ettiler diyor. Tamam diyor, o zaman onlar hapse girdi diyor. Ben de diyor hapse götürdü gibi diyor. Ayları götürdük diyor. Bunlar diyor hapse girdi diyor. Ben diyor hapseden kapıdan döndüm diyor. Şey oldu diyor. Hiç hanımım diyor, daha hanımın polis olduğunu bilmiyormuş diyor. Bir de diyor şeye gidiyor, çatışmaya gidiyor kahvede, kahve patlıyor işte kahvecinin önünde yapan orada ölüyor adam. Tabi adam ölünce emniyet teşkilatı geliyor biliyor musun evine? Diyor ki böyle böyle. Diyor. Beyimiz, meslektaşımız çok iyi bir adamdır ama demiş. Allah rahmet eylesin, vade etti demiş. Öldü demiş. E siz nereden tanıyorsunuz demiş. O demiş, meslektaşımız demiş ya polis oldu. Ya demiş ben demiş o herifin polis olduğunu bilmiyordum ki. Demiş. Her gün boya sandığını alıyordu demiş. Gidiyor çarşıda boyacak yapıyor demiş. Amelek yapıyor demiş. O demiş öyle polis demiş. O zamanın parası avlada ikramiye vermişler para. Avlatta
Yetmiş.
yetmiş olan. Dua değil.
Bir mit ajanının öyküsü.
Bir tane bir şeyini yemişler yetmişler mallarına.